Merhabalar sevgili boğalar. Umarım iyisinizdir. Sevgili boğa burcu, güneş, ay ve yükselen burcu boğa olan arkadaşım. 8 Nisan 2024 haftası için şu an buradayım, karşınızdayım. Umarım siz de şu an videonuzu açmışsınızdır. Benim kanalımdasınızdır. Ben sizin adınıza niyetlenip kapattım ve sizin için yorumlayacağım. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşir inşallah diyerek çeviriyorum. Ve sizlere de gösteriyorum falınızı. Dilerseniz bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm dostlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum sizlerin huzurunuzda. Ve bir çekiliş videosu yayınladım. O çekiliş videosunun altına da katıldım yazarak ve Instagram adresimden beni takip ederek iki arkadaşınızı etiketleyerek çekilişe katılabilirsiniz. Ve bayramın 3. günü açıklayacağım çekiliş sonucunu. Katılmak isteyenleri bekliyorum. Evet. Acıların diniyor artık. Niye çok üzüldün Boğa Burcu? Çok kafanı yormuşsun, çok takılmışsın. Bir şeyler yarım kalmış. Bir aşk acısı mı? Bir hastalıktan dolayı mı acı? Ya da bir kayıp mı yaşandı? Çok canınız, çok gözyaşı dökmüşsünüz. Ama bu hafta içiniz serinleyecek, ay doğacak. Huzur bulacaksınız. Gönül ferahlığı yaşayacaksınız. Belki de şu ana kadar sağlığınızla ilgili bir tedaviye başlanamadı ya da tanı konamadı belki. Bu hafta bu tanı konacak ya da böyle bir tedavi şekline, yeni bir tedavi şekli uygulanacak. Böyle bitkilerle falan bir tedavi mi uygulayacaksınız? Bunu mu araştırıyorsunuz? İnşallah şifa bulacaksınız. Evlatlık verilen birisi var ailede. Evlatlık verilen bir kişi var, bir çocuk var. Onunla ilgileniyor gibisiniz. Ona çok üzülüyorsunuz. Onun ailesini arıyor gibisiniz. Bu meseleler bu hafta biraz fazla yoğun sizde. Yani çocuklarla ilgili mesele. Belki kendi çocuklarınız da olabilir, bilemiyorum. Ya da yeğenleriniz olabilir ama bu çocuklara oldukça kafayı takmışsınız. Onların geleceğiyle ilgili, aileleriyle ilgili. Yani maddi olarak da destek olacaksınız. Ama bir aileyi bulmayı kafanıza koyuyorsunuz. Bu hafta harekete geçiyorsunuz. Neden benim başıma geldi dediğim bir olay mı yaşadın? Böyle çok üzülmüşsün. Yani neden ben diye soruyorsun aslında aynadaki kendine. Merak etme, iyileşeceksin kısa bir süre içerisinde bu olayı da atlatacaksın.
Unuttuğunuz bir borç var Boğa burcu. Bu borç unutulmuş bir borç ama faiziyle bakın evinize gelen bir postacı, resmi bir evrak biraz sizi şaşırtacak. Geciken bir evrak. Bir erkekten onay almaya çalışıyorsun. Bu erkek kim ailenizde? Yani bir türlü onay alamamışsınız. Yapmak istedikleriniz var. Kendinizle ilgili kararınız, bu sizin kararınız ama onay vermiyor bu beyefendi. Sorunlar hep bu beyefendiden kaynaklı ama. Ailedeki sorunlar da bu beyefendiyle ilgili. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Daha zamanı var ama İnşallah onay da alacaksınız. Kariyerinizde ya da çalışma hayatınızda maaşınızın düşüklüğüyle ilgili mi bir sorun yaşıyorsunuz? Bu gelir artışını bekliyorsunuz uzun bir zamandır. Talep de etmişsiniz. Ama bu hafta artık bu talebiniz karşılanacak. Biraz gecikmiş, geç kalınmış. Size ulaşması geç olmuş ya da imzayı atan kişiler geç atmış ama maaşınızda bir artış söz konusu. Sakladığınız ne? Yani sakladığınız bir şey mi var Boğa burcu? Yani böyle gizliyor gibisiniz. Kimsenin öğrenmesini istemiyorsun. Ortaya çıkar diye korkuyorsun. Ama siz korktukça da bu ortaya çıkabilir. Biriyle de paylaşmışsın bunu. Çok güvendiğim birisi. Her an her şey olabilir bununla ilgili. Biraz başınız ağrıyabilir. Evliliğinizde kıskançlık çok fazla. Ya siz kıskançsınız ya eşiniz çok kıskanç ve bu evlilik bu kıskançlık yüzünden çok büyük huzursuzluklar yaşıyor. Her iki kişi de huzursuzluk yaşıyor. Ve bu kıskançlık bu ilişkiyi çok fazla yoruyor. Buna dikkat edin lütfen. Evliliğinizin bozulmaması, sorun yaşamamak için. Flamingo çıkmış ama geçmişi geçmişte bırakmanın aslında güzelliğini de bu hafta göreceksiniz. Geçmiş bir olay sizin canınızı çok sıkmış, geçmişte olan bir kişi. Artık umursamayacaksınız ve sizin canınızı yakamayacak bu kişi. Merak etmeyin, size ulaşamıyor çünkü. Sizi oldukça tedirgin eden bir kişiymiş. Çünkü yeni bir yaşam kurmuşsunuz, yeni bir hayat kurmuşsunuz. Acabalarınız var. Beni bulur mu, arar mı, mesaj atar mı, gelir mi? Size ulaşamıyor.
Elinden tuttuklarınız var Boğa Burcu, yardım ettikleriniz. Onlar için bir gelecek hazırlıyor gibisiniz. Ve bu kişilerin de dualarını alıyorsunuz. Onları böyle yukarı kaldırmışsınız, yükseltiyorsunuz ve kalıcı olacaklar inşallah. Bu kişiler aileniz mi, arkadaşlarınız mı bilemiyorum ama sağlam bir gelecekleri olacak. Sizin sayenizde olacak. Uzun bir yol çıkmış, böyle gemi çıkmış, böyle deniz aşırı bir ülkeye gitme düşüncen mi var Boğa Burcu? Ya da bununla ilgili bu hafta artık kararını vereceksin, adımlarını atıyorsun. Yeni bir eve geçeceksin. Bir ev değişikliğiniz var. Bir erkeğin hastane olayları çok fazla. Yani bir hastalığı var bu beyefendinin. Ailenizde olan bir beyefendi. Kan bağınız var. Ve hastane işleriyle siz uğraşıyor gibisiniz. Oldukça da yorulmuşsunuz. Yani bu kişinin bir mesleği mi var? O mesleği sizin yürütmenizi isteyecek. Bilemiyorum, bu abiniz mi aileden, babanız mı? Onun rahatsızlığı var ama işlerinde bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Sizin yapmanız gerekecek. Yani belki de şu an bir mesleğiniz var. O mesleğinizi bırakıp babanızın mesleğini başına geçme durumunuz olabilir zorunlu nedenlerden dolayı. Teklif bekliyor gibisin. Kimden bekliyorsun teklifi? Bu teklif geliyor beklediğiniz kişiden. Artık aşk acısı falan çekmeyeceksin Boğa Burcu. Kendini artık yeni bir aşka yelken açarken buluyorsun. Kendini bırakmışsın akışa. Evet diyorsun bu teklife. Size kötülük yapmaya çalışanlar mı oldu ya da kötülük mü yaptılar size? Ya da bu şekilde bakın akrep şeklinde çıkmış. Bu kişiler size kötülük yapmaya çalışıyor olabilirler şu anda böyle planlar içerisinde ama kendilerine yapacaklar kötülüğü. Size zarar veremeyecekler. Yeni bir ortama gireceksin Boğa Burcu. Bu ortamda da yani tanışacağın kişilere çok dikkat et. Arasında bu kalabalığın arasında bir kişi var. O kadar şanslı bir kişi ki. Etrafında olduğu arkadaşlarına, çevresine şans dağıtıyor. Siz de bu şanstan nasipleneceksiniz.
Hukukla ilgili bir meseleniz var ama bu misilleme gibi. Yani sizinle uğraşan birileri mi var? Onların canını yakmak isteyeceksiniz. Bir dava açacaksınız. Bu sebep neyse açılan davanın sebebi birçok şeyi de aslında ortaya çıkaracak. Çok canınıza yakan kişilerle ilgili. Belki şu an ayrılık süreci içerisindesin. Bir dava açacaksın ya da bir mirasla ilgili de olabilir. Artık düşünmüyorsun, adalet istiyorsun sadece. Herkesi memnun etmeye çalışmışsın. Belki bu mirasla ilgili akrabalarını göz ardı etmişsin, alttan almışsın. Ya da evliliğini kurtarmak adına hep alttan almışsın eşinin yaptıklarını ama artık alttan almıyorsun. Yüklü miktarda da bir para alacaksınız bununla ilgili. Sizi böyle çok zorlamışlar bu davayı açmanız konusunda. Bir intikam düşüncesiyle aslında açılan bir dava gibi. Ama yani hak ettiğiniz adalet sizi bulacak. Eşinizle ilgili duygusal bir karmaşa mı yaşıyorsunuz? Bundan da kurtulacaksınız. Aniden bir hamilelik gerçekleşebilir. Hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz ya da baba olduğunuzu öğrenebilirsiniz sevgili Boğa burcu. Evet, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için en önemlisi. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum herkese. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımda kalın.